Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grand Theft Auto 4'ün yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi serimizde en son diğer bölümümüzü burada bitirmiştik. Şimdi bu bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bu Faustin geçen bölümde manyak manyak deli deli hareketler yapıyor. Kendisi kafayı bulmuş. Manyaklaşmış birisi. Eşiyle kavga ediliyor. En yakın arkadaşıyla problemli. Ailesel hayatı çökmüş. Yani kafayı yemiş ve en sonki bölümde kendisine sözde ihanet eden birisini öldürdü ve öldürdüğü kişi Kenny Petrovich denilen birisinin oğluymuş. Haliyle belayı başına aldı. Büyük bir bela var şu an başında. Aynı zamanda kendi en yakın arkadaşı kafayı yediğini söylüyor. Ve aynı şekilde şu anda kendi kızının kendisine ne denir? Kendisinin söylediklerini dinlemediğini ve erkek arkadaşıyla beraber bir yerde olduğunu, gidip erkek arkadaşını öldürmemizi istiyor gene tetikçilik yaparak. Yani işler iyice sardı, manyak manyak görevler veriyor. Bu adamın ömrü çok uzun değil gibi geldi bana açıkçası. Neyse, bizi çok ilgilendirmiyor. Şimdi gideceğiz. Mikael'in kızının erkek arkadaşını öldüreceğiz. Erkek arkadaşı da bir motorcuymuş ve motorcu çetesine üye olduğunu duyduk. Yani işler bayağı iyice garipleşiyor. Devam ediyor. Şimdi gidelim. Şöyle bir araba geldi. Polis gene yok buradaki. Yani geçen bölüm güzel bir bölümdü. Bu bölümde aynı şekilde devam ediyoruz. Yaklaşık video sürelerimiz yarım saat 40 dakika civarı falan oluyor yaklaşık.
Really fucking annoying.
Simon arkadaymış. Trenle mi gideceğiz acaba? Niye trenle gidiyoruz mesela? Yok. Burada mı bekliyoruz? Buradaysa çok yakın. Ne oldu lan öyle?
Am I property of the lost now?
Ha, if you were property, then all the brothers would get to share you. I want you all to myself.
Get away from Mr.
Faustin'in kızından uzak dur diyoruz.
Faustin's daughter.
Fuck you! This ain't Russia, and we ain't communists.
Tell my father I can see whoever I like.
I'm gonna get the brothers, and we're gonna kick your fucking ass!
Kardeşlerim olup... Lan sen kimsin ya? Motosiklete bin, izini bulup yakala. Ulan adam önümüzde gidiyor zaten. Motorcuyu ortadan kaldır. Dur bekle. Motor kontrolü oyunda bir tık zor olduğunu hatırlıyorum. Şimdi bunda... Dur bir dakika. Oğlum bu ne lan böyle? Dur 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 dur, önüme kırma. Yok olur.
Bitti görev. Motosikletini de ver. Görevi tamamladık arkadaşlar. Bu da bir motorcunun üyesiymiş galiba. İyice dediğim gibi garipleşiyor.
I've killed the biker. I don't know how happy your daughter will be.
<laughs> Motorcuyu öldürdük ama kız ne kadar mutlu olur bilemiyorum. Ben disiplin ve sadakati önemsiyorum diyor. Manyak. Manyak. Şüphesiz ki manyak. Şurada bir taksici var ama motor kullanarak şuraya gidelim bari. Sıradaki göreve. Little Jacob. Motor güzel ama. Bunu kaldıramıyor musun motoru? Aa, bunu niye kaldıramıyorum? Gidelim bakalım. Gölge görevin adı. Bu da manyak bu adam.
Hey!
Hey, boy, don't move.
Ah!
Hey
Don't move.
Fuck, are
I said don't move, boy.
çocuk, kıpıldama.
you kidding me?
How are you? Eh? Oh, where you come from? How are you?
Oğlum manyak mısınız?
Hey, man, I'm here to see Jacob.
Jacob çağırdı bizi.
It's Nico.
Nico?
Badman, what going down there, sir?
Some boy just beat off the door. Some boy just call himself Nico, say he want to see a road boy.
Nico, I'm a boy that Badman, man. Yo, free up the boy, man, yo.
Batman çocuğu bırak dostum.
Are your boy that?
Yeah, boy that, yo.
Sure. Come my youth. Come and go upstairs, go talk to Nico J for one thing, man.
I am same one with Roman. You want to control the tax.
You have to watch what you do, you know.
Hey, don't worry about it.
See how your boy over there, so Nico. Go deal with him, same there.
Oh, I'm Nico. You alright?
Hey, no problem. As good an introduction as any other.
Yeah, me hear that, you know. Anyway, some boy I ramp with Badman, you know. I want to ask you a favor. Go on now.
Hey, my youth. Some boy them dip on the corner and thing, and the boy them sell some things and thing, and I go on and I say, oh, them don't want to give me my money and thing, and every corner my corner, and I want my money and thing, you know. I no sweat I go, you know. I want to deal with the case proper, you know, see it.
Alright, let me explain. It's a business thing I go on down there.
Right.
They are selling weed, but they're not supposed to sell weed, and they're not cutting them in.
Okay.
So when you go down there and deal with them, see?
Right, it's not going to be cheap. Where do I find them?
Cheap? Cheap, my youth. You worry about cheap? We not worry about cheap, you know. The boy them dip on the corner, I say the boy them other things and my corner that and thing, and I say every corner my corner and thing, I'm gonna like that to the boy them I go on and say, oh, they want to give me my money. Oh, something go on with that.
Alright, hear me now. What Batman is saying is, the boy them are some novice, see? You go find them when you go up on the corner of Alpha and South Botan. See? When you go down and say, you go see and just deal with them, see? You'll find out how them work, alright?
All right.
I what is this boy?
Alright.
I'm a bad man.
You want some of that spliff here?
No thanks.
Money is not the issue.
You sure?
I'm sure.
Alright, respect.
My yo, pass me some of that thing we have over there, sir.
Alright, yeah. Hold that, King.
We're all about conflict resolution in here, pal. Have a good day, sir.
Evet arkadaşlar, aslında az önce izlediğiniz yerlerde biraz ses olmadığını göreceksiniz. Belirli bir süre konuşmadım. Ve aslında birazcık ara verdim. Yaklaşık siz bu videoyu tabi şu an aynı şekilde hızlı bir şekilde izlemeye devam edeceksiniz ama ben bu videonun buradan sonrasını çekerken yaklaşık bir saat ara verdim. Fakat tabii ki de oyunu kapatmadım. Belli bir işim vardı, ona gittim ve dönüp geri geldim. Aynı şekilde oyun açık kaldı ama bilmenizi isterim ki şu an aslında bu videonun buradan sonrasını izlemek için ben normalde çekim sırasında bir saat, 1 saat 10 dakika videoyu çekerken, oynarken ara verdim. Şimdi devam edelim. Bunu niye söyledim? Yani söylemek istedim. Normalde buradan devam da edebilirdim ama bir ekstra detay olarak kalabilir. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kaldığımız yerden aslında gittim birazcık armor falan baktım. Armor 500 dolar olması lazım da bir tık pahalıydı. Ben de almayı tercih etmedim. Az diğer bölümlerde zaten bazı görevlerde almamız gerekecek. Çünkü onlar gereklilik için mecburi. Hani bol bol aksiyona gireceğimiz görevler olacaktır. Tabi bu görev skala ve sıralamasını hatırlamıyorum. GTA 4'de o kadar fazla oynamadım. Ama diğer GTA'larda tabii ki hatırlıyorum ama işte GTA Vice olsun ya o 3'te de olsa bile çoğunu az çok hatırlıyorum 5 dışında. 5 ve 4'te birazcık daha az nerelerde böyle çatışma falan sekanslarını sıralama olarak hatırlamıyorum. Oyunda bu arada glitch sıkıntısı çekiyoruz. Fark ettim. Hani elimden bir şey geleceğini söylersem yani eminim elimden gelen her şeyi yapsam bile bu değişmeyecek. O yüzden böyle kalır diye tahmin ediyorum. Kusuruma bakmayın. Yandan geçsem polis gelecek mi onu merak ediyorum. Gelmedi.
Garip bir durum. Arabayla geçemeyiz tabii oraya. Bilmiyorum ama GTA'larda motor sürmeyi çok seviyorum. 4'te çok motor sürmedim ama mesela San Andreas'ta arada keyfine gidip motor sürdüğüm çok an vardır. Oyunda motoru ekstra çok seviyorum. Zaten Vice City'yi çok görev dışında oynamam.
Listen, man, can you hurry it up?
Çok yapabilecek bir şey yok ama San Andreas'ta çok motor sürmeyi çok keyifli. Vice City'de de motor sürmek keyiflidir tabii. Ta orada motor bence San Andreas'tan daha iyi bir ama San Andreas'ta daha çok sürmüşüm. 4'te çok motor sürdüğümü hatırlamıyorum yani
Shut up, Rick.
yan paketleri olmadığından dolayı söyleyeyim. Orada zaten yan paket direkt motor çetesi oynuyordunuz Lost Temper'da. Neyse geldik. En son ne oldu diye sorarsanız aslında ben <laughs> size sormam lazım.
Country is one long lie.
Little Jacob'un mallarını satıyorlarmış, köşede satmamız gereken bir şey. Gidip onları bulup dersini verecekmişiz. Batman Türkçe konuşamıyordu. Türkçe diyorum. Ya, İngilizce bile konuşamıyor.
That's some good shit. You done cleaned me out.
Bunu yanlış bilmiyorsam apartmana kadar takip edecektik ya. Çaktırmadan.
Yo, I'm all out of product. Dropping in to pick some up. Be ready.
Çaktırmadan takip edecektir. Yürüyerek takip etmeyeceğim ya.
Yo, get off a brother's back. Okay, then I'll chase you.
Koşacak zaten. Takip et, öldürme diyor.
Go suck a bag of dicks.
Peşindeyiz. Motorla takip ediyorum adam.
Yo, be cool,
Şu an istesem vururum adam mesela.
Have these. You're going to need more than that to protect yourself. Yo, you wanna be messing with my boys?
Abi o yarı can yedim. Yarı can yedim ve çatışacağız. Üzerine çatışacağız ve yarı can yedim. İnanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz bir durum şu an.
I know catch you, motherfucker.
Çok kötü oldu bu ya. Çok kötü oldu. Yarı can yedik. Göremiyorum şu an. Buraya girdiğini gördüm. Abi çok kötü oldu. Ya, üzüldüm, ağlayacağım şimdi.
Sorry, babe. You're gonna get punished, son.
Abi dur, çıkıyoruz zaten. Şimdi kafama çıksa yarı can yedim zaten. İki vurduğunda öldüm ya. Oğlum
It's your choice.
Canto de cajón.
dağılın buradan. Dağıl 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 dağıl.
Live or die.
Bir dakika. Şu an bir sıkıntı yok değil mi?
Turn
Yok,
Yo, that
around and leave, you
tamamdır.
gun looks serious.
hear?
Stop playing.
Bağırma. Ya ne kadar pis adamsın ya.
That's not called for.
Excuse me?
You don't want this to get any worse.
Oğlum adamın yüzüne ne oldu lan glitchlere? Ya GTA 4. Bilmiyorum arkadaşlar ya.
But I didn't do anything.
Solda bu arada üst kat çıkışta yok, üst katta. Şurada da bir çıkış varmış da. Benlik bir şey değil. Ya benlik nasıl olabilir zaten? Böyle çıkacağız.
But I'm a good guy.
Yapacak bir şey yok. Hatırlamıyorum bu arada görevleri. Yani tabii ki hatırlıyorum az çok ama nerede ne olacak falan hatırlamıyorum tabii ki. Burada kovalayacağımızı az çok tahmin ettim. Şu sinir olabilirsiniz bu arada bu şeye. Silah bırakıyor ama. Bu arada kaç kat çıktık be kardeşim.
I grew up in the war.
Don't pull on me, you son of a bitch.
This means nothing.
Arkadaşın koşarak gittiyse sen orada durup kime anlatmaya devam ediyorsun? Şu an Niko'dan daha az ateş ederim. Öyle tutuyorum bakın mouse. Silah verdi oyun bize. Wow. Kimseyi vurmadık ama mesela. Burada tık diye önüme çıkmazsın umarım. Ha. Sola bir bakacağım. Çatı kovalamacasının o kadar çok olduğunu düşünüyorum şu an. Oğlum adam nerede? Arkadaşlar kızmayın yorumlarda. Şu an sadece görüyoruz. Ben de dediğim gibi oynadım oyunu ama unuttum yani. Aşağıda tamam. Aşağıda olduğunu anladım. Okey.
Shit!
Dur.
He's coming in! You done got us killed!
Let's have some fun.
Gitti o.
Don't make me kill you.
Tamam o gitti. Şimdi kesin gitti.
Enjoying yourself?
Orada bir dangalak var. Şuraya geç. Canım çok az. O yüzden mecbur böyle oynayacağız. Canım az yani. Hiçbir şekilde görüşümde yok. Tam gördük. Kolundan vurdum.
That enough?
Tamam o öldü.
You should have run away from me.
Bir tanesi gitti. Çok mermim var. Rastgele ateş ederim şu an. Ona rushlayabiliriz.
Asshole!
Stay down there.
Güzel. Ulan sen nasıl yaşadın lan? Manyak. Güzel, hallettik görevi. Çok canımız gitti ama devam edelim. Of, özlemişim ya. Çok güzel combat ya. Böyle şey combat'ı seviyorum.
Tell Badman that I got rid of the competition.
Abartılmamış.
Righteous. The corner belongs to I again. And nobody gonna fuck with Ice Corner no more, no thing.
Ya bunun sattığı yerlerdeki kişileri çalmışlar.
One love, Nico.
Gang site, gang. Çetecilik anlarsınız. Yani GTA oyunu. Ne olmasını bekliyoruz. Şimdi buradan inmemiz lazım. Hızlı bir iniş şeyi koymamışlar ama. Yani yok. Mecbur. Ha var. Okey. Ha, olması lazım. İşte buradan atlar ölürse bu bölüm burada biter. Bitmeyecek ama öldük yani. Evet, bölümü bitirmişim <laughs> tabii ki de ama öldük, yapacak bir şey yok. Çok sevindiğim bir haber var. Şimdi göreceksiniz. Evet. Mermiye para vermek istemem şu an. Arabalar da güzelmiş. Ne olacak abi, adamlar öyle mekanik koymuş. Bu Glendale olması lazım. POT'ymiş. Da bu araba direkt Glendale arkadaşlar. Yandaki de Voodoo. Soldakini biliyorsunuz zaten. Bu Glendale olması lazım da. Oğlum direkt Glendale ya da şey olabilir. Neydi o araba? Ocean mıydı? Awesome mıydı? Öyle bir araba. Oceanic miydi? Öyle bir araba şekilde var.
All right, my man, Nico. How's it going?
Okay, you and Badman got any more work you need help with?
Dostum az önce işini yaptık.
The funny thing you should mention that to my brother. Badman is right impressed with what you're doing for I and I. He wants to know if you want to deliver some package around town to some various people and thing in the city.
Tamam.
Plenty of corner that for you, you know.
That sounds good.
Wicked man. Give I a call when you're ready for this first run. There'll be a lot of work, so call whenever, you know? One love, brethren.
Ekstra iş yapabilirsin diyor. Yani şu an baktığımızda farklı bir görev yok. Aslında bir kere yapabiliriz. Niye yapmayalım? Para lazım sonuçta. Yapalım mı arkadaşlar? Bir görev yapalım. Mesela hatırlamıyorum. Bir tane... Dur bir dakika. İş yapalım ya. İş için görev yapalım. Ana senaryoyla ilerlemiyor.
Hey, Jacob, you got any product that needs delivering?
Irie, Badman was hoping you give us a call, you know.
Yapalım yani. Görev para lazım şu an.
There be a package waiting for a mafia brother like you in a car by the cafe, you know. You need to meet me main man in some tunnel in a EIC.
Yani hiç de yaptım mı?
See?
İnanın hiç hatırlamıyorum ne zaman yaptım bu görevi.
Later on, Nico.
Of çok da uzakmış. Neyse gideceğiz de yani. Yani ben hiç hatırlamıyorum görevin ne olduğunu. Umarım böyle bizi yormaz. Şu an. Yorsun tabii, zor görevler olsun da yani şu anda.
Yoruldum ya. Ya dediğim gibi çok öyle GTA 4 serisinden ya zaten izlenme beklentim gibi bir şey yok GTA 4'te. Gameplay videoları falan hani eski YouTube şeyi yok. Eskiden mesela ya ben o zaman daha küçüktüm tabii ama izlediğimde gameplay videoları falan çok fazla vardı ve çekildiği gameplay videoları o dönemine göre bayağı izleniyordu. Yani tabii ki herkes izlenmiyordu ama en az izleni bile gene izlenebiliyordu. Şu an mesela artık gameplay sektörde bile çok iyi gördüğümüz, yani çok iyi gördüğümüz güzel bir ifade değil. Çok büyük, hani zamanında çok büyük ve hala iyi olan gameplay sektöründe inanılmaz şekilde çok iyi gördüğümüz ifadesini kullanmak istemiyorum. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın, bayağıdır yaklaşık bir saattir falan konuşuyorum. Yoruldum. Bir de üzerine gittim. Bir iş hallettim. Birazcık yorgun olduğum için yanlış ifadeler kullandım. Kusura bakmayın. Çok eskiden bu işi sürekli yapan ve bizim sürekli izlediğimiz bu işin başlatan YouTube'da gameplay videolarını
Oh.
Pero qué putería!
serbest ve furya olarak başlatıp oyun oynadıkları izlenimleri kendi sohbetiyle sunan çok eski ve bu alanda ilklere imza atan ve çok başarılı olan YouTuber'lar bile şu an gameplay videolarına bazıları devam ediyor ve devam ettikleri takdirde bile böyle 100K, 200 gibi izlenmeler çok az çünkü ya gidecek mi bu ya?
My car, you ruined it!
Yani dediğim gibi çok fazla gameplay videolarının YouTube'da ben izlendiğini düşünmüyorum eskisi gibi ama çok da izlenilsin diye çekildiğini de düşünmüyorum. Çünkü öyle bir şey değil yani pek bence. Yani demek istediğim çok fazla zamanında 2015, 2014, 2018'e kadar bence gameplay'de video çeken benim de çok sevdiğim böyle bu işte en çok izlenim aldığım kişileri izlediğimde artık baktığımızda onlar bile günümüzde gameplay videoları çekenleri var ve çekildiğinde izlenmiyor yani, çok eskisi gibi değil bence. Ya aslında YouTube'da sıkıntı var. Bize açarsın kapıları.
Thank you. Have a nice day.
Yani bu insan bir boşuna mı bekliyor? Neyse ya, ne anlatıyorduk? Nereden girdik buraya? Ben bir şey demeyeceğim size. SWAT ekibi gönderseydiniz mesela, SWAT ekibi olabilirmiş. Hiç diyecek bir şey yok. Bam diye önümde durdun. Hiç bir şey diyemez. De bununla nasıl kaçacağız? O da ayrı bir konu. Abi sen nasıl bir arabasın ya?
Stereo, si mi auto.
Ona dönüyorum vuruyorum, buna dönüyorum vuruyorum. Araba gitmeyi bir şey olarak... Oo, polis istasyonunun önünden geçiyoruz. Tamam kaçtık, o manevrayla dönecek, bizi yakalayacak da hani aa. Bilerek yavaş gidiyorum, araba gitmiyor çünkü arkadaşlar.
Ya ben sana söz kullanmak istemiyorum. Sen araba kelimesini hak etmiyorsun. Çok kötü bir araba. Güzel gözüküyor ama yok. Ha. Git artık, görevimize gideceğiz. Nasıl bir arabası ya? Dur sen al. Bununla gitmek istemiyorum. Allah için dur. Dur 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 dur. Oo, araba dağıttı kendini. Dağıttı. Dur dur dur.
You wanna stop, man?
Ha, az önce
Where you want to go, Jefe?
bir dakika. Doğru yer işaretine gideceğiz.
We're going to Broker Duke's
Var hayat bize.
For a wild ride, man.
Yani çok gameplay videoları izlenmiyor eskisi gibi. Büyük YouTuber'lar ve bu işi başlatan kişiler de çok eskisi gibi gameplay şeylerin izlenimi almıyor. Yani çok YouTube'da tercih edildiğini düşünmüyorum. Bunu görmek zor değil yani açıkçası. Ya bu araba şey görevi mi ya? Çarpmadan götür falan görevi mi acaba? Yok, ben bundan hiç yapmadım arkadaşlar bu arada. Ben size söyleyeyim mi? Az önceki arabadan daha iyi manevra yapıyor. <laughs> Vallahi. Ya demek istediğim, yani öyle bir çok şey amacım yok. Hiçbir zaman yok zaten. Ama bu işi olayı tamamen şey videosu. Oynanış bu. Öyle yani. Neredeymiş bu arada bu yer? Vardık zaten. Çok düzgün sürdüğümüzü düşünüyorum bu arada. Bir gram hata yapmadık şu an geldiğimizde. Nerede oğlum bu adam? Nerede? Oğlum adam yok. Adam yok ki. Yok, adam nerede? Oğlum adam nerede? Arkadaşlar görüyor musunuz adamı? Ben mi görmüyorum? Neredeymiş adam? Köprünün altındaymış. Oraya nasıl gireceğim peki? Çok güzel bir yorum yapıyorsun. Diyecek söz yok.
You got prison bitch written all over you.
Yok. Çık önümden.
Wow, what a
Ya ben niye senin işinle uğraşıyorum ki ya? Diyecek bir şey yok. Bu bizim suçumuz değil. Neyse arkadaşlar, dilerseniz bu bölümü burada bitirelim. Yani çok uzun bir video olmadı. Kapa. Bu bölümü burada bitirelim. Yani baktığımızda yapardık, görevi de yanlış yere attı. Bir save alalım ve bu bölüm burada bitsin. Bir dahaki bölümde buradan devam ederiz. Yani çok uzun bir video olmadığının farkındayım ama yeterli bence bu bölüm için. Gidelim.
So
Where you going, man?
Save'imizi alalım.
can you take me to Mohawk Inn?
Bu bölüm bitsin. Yeni görev gelmedi.
Here we are. It's a wrap.
Dur artık.
Thank you.
Dur artık. Bunu da garaja çekeceğim için aldım. Çok kötü bir araba. Vere vere bunu verdi ya.
Yes, what do you want?
Ulan tam polis geldi.
I don't want it for that much.
Ha, tamam, bir dahaki görevin kimin olduğunu tahmin ediyorum.
120 is as high as I go.
O yüzden bu bölümü burada bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Dilerseniz bir dahaki bölümümüzü buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz kısmetse. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.